Gazze nereye gidecek o kadar adam ya? iki milyon nereye sevk ediyorsun? Gitti AK Partililere bir şey söyle ya. C H P'lilere hemen saldırıyor. Dinlemez bilmez. İşine geldiği kadar dinler. Bu vesayet rejimine bu memleketin Müslümanlarına çok iddialılar ama şeyler empoze ediyor. Amerikan siyaset biliminin acemileri empoze ediyor. Türkiye'de insanlar çevreye dikkat etmiyorlar. Son derece saygısızlar. Çünkü insanlar belediyenin ne kadar önemli olduğunun farkında değiller. Belediye senin kendi organın, kendi kapın. Türkler Abdülhak Hamit'in dediği gibi söylemez söylenir demiş. İstanbul'u daha dün buraya gelmiş Karadenizli yahut Doğu Anadolu nasıl idare eder? Ekrem Bey'i görmedim ki İmamoğlu'nu belediye başkanı olarak, yani önce şeyle uğraştı. Partinin kendi kuruluşuyla. İstanbul İstanbulluların işi olması lazım. Ben İstanbullu değilim doğum itibarıyla. Ve zannetmem ki mezarım da burada olsun, Allah gecinden versin. Rize çayını sevmiyorum, kusura bakmasınlar. Rizeliler de bir an evvel yerine diktikleri çayları alıp o güzelim mandalinalarını döktüler geri. Bütün spikerlerin ve sunucuların Türkçeleri bozuk bir kere. Çok kötü. Maalesef bu YouTube kanallarında da büyük laubalilik görüyorum. Kendine göre para kazanmak. Netflix falan. Ama bu devam etmez o işte. Kimse abad olmaz.